Kaç milyon takipçisi var?
İyi ki varsın şak şak şak, iyi ki varsın mısın?
Bak şöyle,
Çok güzel, çok. Hep bunlar halkın yaptığı tepkiler bunlar.
kendi başınızın çaresine bakın demeye. Ya sen 20 senedir bunu söylüyorsun. Aha yapmak için geldik.
Bu ülke bu kadar toprak kayması yaşıyorken birilerinin somut adımlar atması lazım artık.
Öncelikle görüntü kalitesinden ötürü bugünlük bizi idare edin.
Biz uzun videolar, izlentiler çektiğimiz zaman maalesef öbür kamera, bizim profesyonel kamera biraz sorun yaşatıyor. Çünkü yarım saatten fazla çekim için çok ergonomik bir kamera değil kendileri.
Ya aslında
Sürekli kayıda girmen çıkman lazım. Aslında fotoğraf makinesi olduğu için DSLR kameraları belki bilirsiniz.
önceden öyle değildi de işte.
Biz de bilgisayarımızın webcam ile bu videoyu çekeceğiz arkadaşlar. Ama sesimiz çok iyi çünkü mikrofon var. Uzun bir video olursa, bu uzun bir izlenti olursa kamera hata vermesin diye bu yola girdik. Bu izlentimizde size çok önemli bir mevzudan dem vuracağız. O da içimizdeki
Hainler.
kimler bunlar? İsim vermemeye çalışacağız.
Belki videonun sonunda veririz ama hangi dakikasında olduğu
Verebilirsek de verirsek de kafamıza göre spontane dediğin gibi vermemeye çalışacağız. Ancak bu bütün Türkiye'yi, gençleri, kendini geliştirmeye çalışan, kendini kitaplarla, bilimle, tarihle, sosyolojiyle, felsefeyle geliştirmeye çalışan ve belli başlı kanaat önderlerini takip eden insanları ilgilendiren bir izlenti olacak bu. Mesela belli başlı Türkiye'de takip ettiğiniz yazar olabilir, haberci olabilir, yani gazeteci olabilir, işte
araştırmacı olabilir.
araştırmacı olabilir, yönetmen olabilir, yapımcı olabilir. Burada size aslında bir felsefeden, retorikten ve biraz psikolojiden bahsedeceğiz.
Yani sadece tek kişi olarak bakmayın buna ki var.
Psikolojik sonuçlardan bahsedeceğiz. Evet, sosyolojik tespitler yapmış olacağız aslında. İsim vermeden de bu konuyu anlatabiliriz şimdilik. Zaten anlayan anlayacaktır kimden bahsettiğimizi.
Ne olduğunu. Biz çok konduramıyoruz, iyi niyetliyiz.
Şimdi biz çok konduramıyoruz. Evet, aynen öyle.
Hayır hayır, yani toplum olarak benimsediğimiz insanlara kolay kolay o öyle değildir, o yapmaz, o etmez ki Cemre de tasavvufta bu kraldan çok kralcılara sinir olmuyor mu?
Ay aman yapmaz o ya falan, hep böyleyiz.
Onun gibi.
Evet, yine Cemre'yi telaffuz ettik bu arada. Acaba o kişi Cemre olabilir mi?
Adamın faydası.
Yok.
Ne?
Cemre de olabilir. Arkadaşlar isterseniz Cemre olarak düşünün siz bunu. İsterseniz Serangi, yani sevdiğimiz insanlar olarak düşünün.
Ne mi?
Mesela bizi de düşünebilirsiniz mesela.
Cemre olarak düşünebilirsin.
Biz de mesela şu anda sizin fikirlerinizi yansıtıyorsak karşı tarafa, yani aynı fikirlerde buluşuyorsak biz bile olabiliriz o kişi. Yani paranoyak olmayın ama biraz biraz şüphelenin ve şüphelerinizin kriterleri olsun.
Siz de kondurmayın, insanları takip edin.
Biz de burada o kriterleri size açıklayacağız işte.
Yani en azından şöyle demeyin, yani sürekli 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 kırmızı alarm, ne derler? Kötü
O işte.
şeylere dair sinyaller görüyorsanız bir insanda, bir yerden sonra o insan adına bahaneler bulmaktan vazgeçin ve o insanın da yanlış bir insan olabileceğini ya da yanlış şeyler peşinde olan bir insan olabileceği ihtimalini de tartmaya başlayın artık yani.
Evet. Evet. Bunu yapmanız için belli başlı akıl yolları ile kriterler ortaya koymamız gerek.
Bak ama en sevdiğiniz En sevdiğiniz ve en çok bel bağladığınız ya da başka kimse yoksa bile etrafta onun yerini tutacak.
Yollar ortaya koymamız gerek.
Bunu aklınızın gerisine itmeyin. Bu ihtimali de göz önünde bulundurun. Ben o insanı hani tutun da yok sayın ya da hiçbir dediğini doğru kabul etmeyin demiyorum. Eğer yanlış bir şeylerin peşindeyse ona o gözle bakacağınız için onun yanlışlarını takip etmezsiniz de doğru söylediği şeyleri alırsınız. Gidin de vurun demiyorum <laughs> ama
Rol model diye bir tabir vardır. Herkes bunu günlük hayatında halk arasında kullanılan bir tabirdir bu rol model. Bazı fikirleri temsil eden, o fikirlerin karaktere bürünüşünü temsili açıklamasıdır rol model. Mesela belli başlı kabadayı raconlarını savunan insanlar belli bir kitleye rol model olur. Yaşamıyla, giyim tarzıyla, davranışlarıyla, kalkmasıyla, oturmasıyla, ailede rol modeller vardır.
karakter model.
Baba, anne, işte çocuğuna rol model olur. Okulda vardır, öğretmen öğrencilerine rol model olur. Patron işçilerine rol model olur. Belli başlı insanlar, mahallenin mesela tanınmış insanları.
O eskiden de gerçi kalmadı da artık.
Bu eskidendi. Gençler bu insanlarda belli başlı fikirleri yaşatırlar. Çünkü fikirlerin yaşaması için bir rol modele, bir insana ihtiyaç vardır. İnsanda biz onu görünce anlarız. He deriz. Çünkü fikirleri insanın üstüne yüklemedikçe o fikirlerin başını, arkasını, sağını, solunu görme, o fikirlerle karşı fikirlerin çarpışmalarını görmeyiz biz aslında. İnsan olarak bunu görmeye ihtiyaç duyuyor. Dinlerde peygamberler, ideolojiler, devrimci karakterler vardır. Mesela Che vardır, işte Mao vardır, atıyorum işte Karl Marx vardır. Bu insanlar fikirleri nasıl yaşattıklarını gösterirler. Kimisi fikirler yüzünden hapishaneye girer. Sen onu görürsün, bir insan olarak dersin ki ha bu fikirler beni hapishaneye götürür. Rol model bir fikrin, birkaç fikrin, hatta birkaç ideolojinin bir insana bürünmesidir. Ve biz bunu insan mesela ne demiştik, hapse girer. Sen de dersin ki içinden ha bu hapse girmiş, ben de hapse girebilirim. Ya da işte o rol model o fikirle bir başarı yakalar. Atıyorum bir sinema filmi yapar. Gayretiyle, gayret de bir fikir ya. Gayret, işte çaba, üretim. Bunların sonucu bir sinema filmi veya bir tiyatro oyunu veya bir kitap yazar. Sen de dersin ki ben de bunun yolunu izlemeliyim. O bana rol model oluyor dersin. Rol modelin tanımı bu. Şimdi rol modelin günlük siyaset hayatına baktığımız zaman insanlara, topluma nasıl etkisi vardır? Biz biraz bunu konuşacağız aslında. Çünkü rol model dediğimiz kişi aslında doğru fikirleri ne kadar çok savunuyorsa kitle için, o fikirlerin savunan kitle için o kadar risk taşıyor demektir. Yani ince bir hatta, ince bir alana giriyor demektir. Ne kadar çok bu fikirleri konuşuyorsa, bu bizim için de geçerli. Yani başka insanlar için de geçerli, Cemre için de geçerli. Başka başka insanlar için de geçerli. Ve bu insan bu fikri, yani bizim de savunduğumuz, bizim kitlesi olduğumuz o fikri ne kadar çok dile getiriyorsa rol model olma olasılığı da o kişiler için o kadar çok artar, artıyor demektir. Ve o kişinin her
O kişiler için o fikrin göz önündeki insanıdır.
davranışı aslında bilinç altında kitleye etki eder. Kitle onu örnek almaya başlar. Rol model örnek alınan bir modeldir çünkü rol Rol model oluyor yani o kişi.
Her ne kadar kendisi bunu inkar etmeye kalksa bile.
Evet, yani yaşamı, işte günlük hayatta neler yaptığı, ne yaptığı size etki eder.
Evet.
Siz dersiniz ki bu fikri savunan kişi bu şekilde yaşıyormuş. Bir de onun kabul edilme etkisi de vardır. Oranı, dozu da vardır. Halk tarafından, toplum kitleler tarafından. Bu da sizi etkiler.
Ama özellikle konuyla ilgili hareketleri ve davranışları.
Evet, konuyla
Yani o savunulan fikirle ilgili özellikle o.
savunulan fikirle ilgili özellikle evet davranışları. Bu kişi bize rol model olur. Aşkta da rol modeller var. Rol modellerde her türlü kitleye bu şekilde yönlendirici vasıf taşımaya başlar. Kitleleri yönlendirir yani her hareket, her tavrıyla. Şimdi biz kendi konumuza gelelim. Biz bu kanalda nelerden bahsediyoruz? Burada bizim kanalı tanıyanlar bileceklerdir. İşte yeni dünya düzeninin etkilerinden bahsediyoruz değil mi?
Evet.
Ki onun kriterlerinden bahsediyoruz sürekli. İşte aşıdan bahsetmeye başladık.
Hepimizin hayatına olan yansımalarından.
Biraz din konuştuk, biraz siyaset konuştuk. Az çok bir şeyler yaptık. İşte gıda konuştuk, ne bileyim işte bir şeyler konuştuk. Çok kendine nevi şahsına münhasır bir kanalımız var. Büyük bir kanal değil zaten, küçük bir kanal kitle olarak.
İyi böyle.
Biz birkaç kişiye şu an burada rol model oluyoruz. O kişiler belli başlı fikirleri savunuyorsa bizi izleyenler bunları karakterde görüyorlar. Abi. Yani karşısında bir karakter daha görüyorlar kendileri gibi ve bir destek görmüş oluyorlar aslında kendilerine karşı rol model anlamında. İşte şimdi bu noktada arkadaşlar karşımıza bizim ne çıkıyor?
İstersen ben biraz giriş yapayım veya sen...
Evet, sen biraz yap.
Bizim savunduğumuz özellikle milliyetçi, vatanperver düşünce yapısının, ideolojinin mi diyelim artık.
Hı hı.
Yani hepimizin sahip olduğu vatan millet sahipleniciliğinin diyeyim. Bu bir ideolojiye sığdırılabilecek bir şey değil zaten. Yani bu düşüncenin peşinden gitmek için bizim bir uğraş verdiğimizi siz görüyorsunuz.
Hı hı.
Yeri geliyor kendi hayatımızın her zamanki akışını tersine çevirecek, alabora edecek bazı değişikliklerde bulunuyoruz. Ve yeter ki işte bu vatan için bir şeyler yapalım. Hani yaptığımız işten tutun hayat tarzımıza kadar vatanın, milletin kurtuluşuna ve ilerlemesine katkısı olsun. Ve bu insanları sömüren, robotlaştıran, köleleştiren, Allah'ın da bozguncular dediği kişilerin çıkardığı bu saçma sapan düzenin dışına çıkabilelim istiyoruz. Bunun için uğraşıyoruz. Bizim düşünce yapımıza göre en son yaptığımız bir hareket vardı. Ne yaptık? Gittik işte başka bir şehre taşındık.
Ya taşınmayı denedik aslında.
Orada yani
Taşındık denmez de tekrar gideceğiz. Şu an kış dönemine girdiğimiz için buraya.
şöyle ya çok şey, yani gittiğimiz zaman şununla gittik biz. Türkiye'nin pek çok yeri vardı gidebileceğimiz. Biz özellikle belli bir yeri seçtik ki orada bir yapılanma olduğunu düşündüğümüz için. Ve o yapılanma hani sıfırdan tek başına başlasan ne elde edebilirsin? Çok küçük bir şey yapabilirsin. Özellikle birileriyle beraber olalım. Hali hazırda yapılan, kalkınma adına yapılan, bağımsızlık adına yapılan bir şey varsa buna gönül vermiş birkaç kişi bile olsa biz de gidelim, katılalım.
Biz de kendi gücümüzü o yapılanmaya dahil edelim istedik. Ve beraberce, çünkü biz hani kendimizi ön plana çıkarma derdinde falan değiliz.
Evet.
Biz vatan için, millet için uğraşıyoruz. Sonra gittiğimiz zaman, gittiğimiz yerdeki yapılanma ya da kişilerden tabii ki yani bunlar aslında hepimizin tanıdığı kişiler. Onlardan doğal olarak gittiğimiz yerde hani çok büyük bir hayalle gitmedik biz. Ya da işte biz kafamızda büyüttük de hayal kırıklığına uğradık diye bir şey yok.
Hı hı.
En azından temelde bir şeyler yaptıklarını düşünerek gittik. Ve gittiğimiz zaman gördüğümüz şey sadece hiçbir şey yapılmadığı değil. Sadece hiçbir şey yapılmadığı olsaydı keşke. Çünkü bir şey yapıyormuş gibi davranıyorlar. Sosyal medyada kendilerini öyle lanse ediyorlar. Ama hiçbir şey yapılmıyor aslında. Denize gitmekten falan başka bir şey ya da arada bir buluşup çay içmekten. İşte hani sofrada 2-3 tane siyasi muhabbet yaparsın, kalkarsın gidersin ve hiçbir şey olmamış gibi devam edersin ya.
Hı hı.
Bunun dışında yani onlar çünkü önde gelen isimler. Bunun dışında ya da 3-5 yere gidip konuşma yapıp işte kitap satma falan filan. Bunların dışında bir şey yaptıklarını görmek istedik. Biz büyük bir şey olalım, işte bir derneğin başkan yardımcısı olalım ya da işte ne bileyim basınla ilişkiler şeysi olalım diye gitmedik. Biz gerçekten emeğimizi, gönlümüzü ortaya koymak için gittik. Tamam mı? Bununla gittiğiniz zaman sizin karşınıza ne çıkarsa çıksın, hani siz ufak bir şey de olsa yeter ki insanlar, oradaki insanlar samimi olsun.
Hı hı.
Yaptıkları şey emek gerçek olsun diye bekliyorsunuz. Biz her türlü dahil oluruz ve beraberce büyütürüz diye bekliyorsunuz. Ve gittiğimiz zaman gördüğümüz şey muamele tamamen bir mücadele yok ve o insanların bir mücadele vermediklerini gördük.
Biraz ben gideyim artık.
Sadece bu da değil, dediğim gibi asıl önemli olan şey seni de önünü kesiyorlar.
Hı hı.
Yani seni de durduruyorlar. Aşağı çekiyorlar.
Ve bunu hissettirmeden yapıyorlar. Yani buradan tekrar konuyu bağlamak gerekirse eğer, rol modelin şöyle bir etkisi var arkadaşlar. Yani bize belli başlı fikirlerdeki o fikirler herkes tarafından savunulan fikirler değil. Ötekileştirilmiş fikirler ama çok önemli fikirler diyelim. Mesela Atatürk'ün savunduğu gerçek fikirler, milli değerlerle ilgili fikirler ve bunları savunan insanları düşünün. Bunlar kitaplar çıkaran insanlar, yazar olan insanlar, televizyona çıkmış insanlar, bu kişiler mesela. Bu kişiler maalesef şöyle bir şey yapıyor arkadaşlar. Yani rol model olayım derken bir kişiye, bir kitleye ne kadar rol model olursa o kitleye, o kitlenin o fikire rol modelle beraber enerjisi o kadar artıyor. Öyle artıyor, öyle artıyor, öyle artıyor ki bu enerjiyi bir yerde patlatmak gerekiyor. Burada ne devreye giriyor? Rol modelin gaz alması gerekiyor.
Halkın gazını almak diye bir şey var ya. İşte bizim bahsettiğimiz rol model de belli başlı söyleşiler yaparak milletin gazını alıyor. Belli başlı arada sırada fikirler paylaşarak gazını alıyor. Ve işte çok güzel şeyler söylüyor, gerçek şeyler söylüyor ama yaptığı şeyler hep eksik. Sadece konuşmak üzerine ve bir gün ümit çıkacak, bu ülkenin kurtuluşuna dair bir şeyler olacak. İşte kafta bir gün ufukta, bir gün ufukta görülecek bu.
Bir gün, bir gün, bir gün, bir gün. Anladın mı?
Yani biz bunu göreceğiz.
Yani millet bizim ağzımıza edilsin.
Ama
Biz ülke olarak iyice böyle yok olalım ya.
evet.
Ülkeyi bırak, dünya insanları olarak tamamıyla bir köle olalım da gökten bir gün bir şey inerse, içimize böyle bir ilham gelirse,
Evet. Bir şey bir gün olacak diyor bu kişi. Ve sen de bu rol modele bir gün olacak deyince bu çünkü resmen artık işi kehanete sokuyor.
bu Atatürk'e de ters yani.
Kehanete sokmak bu yani kehanet sunuyor sana. Tıpkı ne gibi? İlim ve keşif sunan o şeyhler, şıhlar, hocalar gibi hiçbir farkı yok. Bir gün olacak diyor.
Kanaat önderi, anlatabiliyor muyum?
Ve bu kişi, biraz daha açıyorum, Atatürkçü bir kişi.
Öyle görünüyor bak.
Dindar görünümlü bir kişi de değil. Atatürkçü bir kişi ve aynı dinciler gibi, o kötü dinciler gibi kehanet yapıyor. Yani ilim keşif yoluna gidiyor sanki. Yani tam öyle değil ama diyor ki yakında çıkacak. Sen ne yapıyorsun peki? O fikri savunan o rol modeli inandığın, bağlandığın için ondan etkileniyorsun. Etki oranın da artıyor. O kişi çünkü senin savunduğun şeyleri savunuyor ve senin savunduğun şeyleri savunan insan sayısı ailende bile yok neredeyse. Çok, o kadar az ki sen o kişiyi örnek almaya başlıyorsun. Ve vardır bir bildiği lafı çok meşhurdur. Vardır bir bildiği diyorsun. En çok rol modele söylenen bir şeydir. Vardır bir bildiği. Şimdi bu anlattıklarımıza ne kadar yerlisiniz, ne kadar yabancısınız bilmiyorum ama biz bunları yaşadığımız için siz de bunları paylaşıyoruz. Çünkü Türkiye'nin bir çıkmazı varsa o çıkmaz bu yüzden oluyor. Halkın birçoğu bizim bunu sorguladığımız gibi bunu sorgulamıyor. Eğer biz de o halktansak, bizim de tutunduğumuz bir rol model varsa ki vardı, o bizi böyle hayal kırıklığına uğratıyorsa halkı uğratmıyor. Çünkü halk bunu da sorgulamıyor. İyi ki varsın şak şak şak, iyi ki varsın şak.
Bak şöyle düşünün.
Çok güzel yazmışsın, çok güzel, çok. Hep bunlar halkın yaptığı tepkiler bunlar.
Büyük bir emek için gelmişler.
Evet.
Ve sen en azından bu insanlarla oturup konuşup işte ne yapmayı planlıyorsunuz? Benim bir planım yok. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Ben burada ot gibi yaşıyorum. Ama <laughs> göründüğüm gibi değilim. Ama siz ne yapmayı planlıyorsunuz? Gerçekten vatanını düşünen insan oturur bunu konuşur. Defalarca görüşme talebine rağmen uzak durmaya, kendi başınızın çaresine bakın demeye, hiçbir şekilde, en ufak bir şekilde bile birisiyle tanıştırmak olsun, hiçbir yardım. Dediğim gibi siz bütün ömrünüz boyunca, işte ömrünüz boyunca demeyeyim de 20-30 sene boyunca, evet gençlerin bir şey yapması gerekiyor, gençlerin bu işe gönül vermesi gerekiyor, İşte birlikte göz göze bakarak beraberce bir şeyleri başarmamız gerekiyor diyen bir insan olarak bütün varlığıyla bu işe gönül vermek isteyen insanlarla, üstelik muhabbetiniz de olan insanlarla tam bu işe başlamak için hazır oldukları anda elinizin tersiyle iter misiniz?
Hı hı.
Ha?
Böyle bir şey yapar mısınız? Kendisi de hiçbir şekilde evet çocuklar burada siz bir oluşum içerisine girdiniz. Sizin gibi her dakika hayatını değiştirip de burada bir oluşum, bir şey meydana getirmeye çalışan gençler yok. Benim 20 senedir, 30 senedir gırtlağımı yırta yırta söylediğim şeyi yapan çok fazla insan yok. Siz varsınız madem. Ne yaptınız, ne aşamadasınız diye bir gün olsun merak etmez mi? Ya sen 20 senedir bunu söylüyorsun. Aha yapmak için geldik. Hiç mi böyle aklına gelmiyor? Kaç milyon takipçisi var? Hiç mi hani organize olmak anlamında bir araya getireceği insanlar yok? Ya da işte nasıl diyeyim, hiç mi bu konuda çocuklar ne yapmayı planlıyorsunuz? Evet siz vatan için buraya gelmişsiniz. Ne yapmak istiyorsunuz? Hadi ona uygun bir şeyler.
Ama bunun
Ben de yardımcı olayım, destek olayım. Maddi değil bak. Ki maddi olarak da gücü var.
demin
Mesleki anlamda da gücü var.
yo maddi olarak destek olması gerekiyor. Öyle ben öyle düşünüyorum.
Ben öyle düşünmüyorum. İlla olmak zorunda değil. Diğer anlamda da destek olsa, merak etse yeter.
Çünkü maddiyatla
Ama merak bile etmeyen bir insan kesinlikle samimi değildir.
çünkü bizim kişiliğimiz bu tip meselelerle ilgilenirken, hayatta yaşarken yani 2'ye 3'e 5'e bölünüyor aslında. Nedir? 1'e bölün. Birinci kişilik sadece iş yeriyle ilgilenen personel kişiliğimiz. Yani beyaz yakalıysak
Küresel medyanın elinde.
eğer çalıştığımız işi düşünüyoruz. Acaba bugün patron ne diyecek, şu ne diyecek, bu ne diyecek onu düşünüyoruz. İkinci ayağı kültürel ve tarihsel, yani kendimizi geliştirme, kendi iç donanımımızı geliştirme, yazılımımızı <laughs> geliştirme yönümüz. Bu yönde işte bu bahsettiğimiz kişiliklerle ilgilendiğimiz, kitap okuduğumuz, bir şeyleri araştırdığımız, bir şeyleri bildiğimiz, insanlarla, arkadaşlarla konuştuğumuz o kültürel sosyal hayatımız var. İkiye bölünüyoruz aslında. Bu ikiye bölünmenin yok olması lazım. Bu bölünmenin birleşmesi lazım. Ekonomiyle kültürel hayatın birleşmesi gerekiyor. Ve bunun için en büyük sistemimiz aslında bu kişi. Çünkü rol model bunu sağlayabilir. Fikri taşıyan insanlar bir araya getirdi. Çünkü takipçileri fazla bu kişinin, bu bahsettiğimiz kişinin. 2 milyon takipçisi var.
Ben sitem falan etmiyorum artık.
2 milyon takipçisi olan bir kişi benle, bizle aynı konumda değildir. Bizim 600 kişi takipçimiz var şu anda. Onlar da hepsi takip etmiyor. O 2 milyon kişi var.
Ve yani Enes Batur'un takipçileri gibi değil kadın takip.
Onların da hepsi takip etmiyor. Ve bu 2 milyon insanın içinde muhakkak kayda değer bir şeyler yapabilecek, maddi anlamda elini taşın altına koyabilecek insanlar var. Bu insanlar hep şu soruyu soruyorlar. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Onları bu kanaat önderleri, yani bu rol modeller yönlendirmek yerine pasifize ediyor.
Pasifize ediyor.
Ne yapıyor? Bu kişi söyleşilere gidiyor. Orada burada Türkiye'nin her yanında. Gidiyor konuşuyor bir sürü insanla. Söyleşide bir odada toplanıyor. O odada kimin hangi karaktere sahip olduğu belli bile değil.
Bak onu da anlatayım dur biraz.
Çünkü anlatıyorum işte. Çünkü bir insanın, bir insan topluluğunun gerçek, hepsi o insan topluluğunun içindeki her insanın gerçek yüzü icraatte, Yani mesela üretim eylemi yaptığı zaman ortaya çıkar. Gerçek kişiliği mesela elini taşın altına soktuğu zaman çıkar. Zorlandıkları zaman ortaya çıkar, değil mi? Biz burada hiç kimse sütten çıkmış ak kaşık demiyoruz. Bu tabii ki zorlu bir mücadele. Ancak bu ülke bu kadar toprak kayması yaşıyorken birilerinin somut adımlar atması lazım artık. Bilen birileri varken sürekli bu kanaat önderlerinin, rol modellerinin ekrana da çıkar bunlar. Bilirsiniz yazarlar falan filan. Hepsinin sürekli aynı şey söylediğini görüyoruz. Farkında mıyız? Hani bunu fark etmişsinizdir. Hep mesela çıkar, bir gün Beyaz TV'ye çıkar hatta. Bir gün CNN Türkiye çıkar. Bla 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 konuşur bu kişi. Ertesi gün Beyaz TV'ye çıkar. Orada da bla bla konuşur. Beyaz TV diye sallamazsın zaten. Sonraki gün gider Show TV'ye çıkar atıyorum. Orada da bla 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 konuşur. Hep aynı şeyi söyler. Aynı, sanki böyle yeni anlatıyormuş gibi. Mesela atıyorum Cemre Demirel sürekli tasavvufun bir başka din olduğunu anlatıyor. Aynı şeyi anlatıyor işte şey, ama o hadi anlatılması gerek diyelim. Mesela diğerleri atıyorum Caner Taslaman sürekli hurafe din anlayışından bahsediyor. Sürekli aynı mesela cümleleri ara ara kullanıyor. Her gittiği yerde. Acun'un kanalına çıkıyor, orada aynı şeyi söylüyor. Başka kanala gidiyor, orada aynı şeyi söylüyor. Öbür kanala gidiyor, orada aynı şey. Sanki böyle sürekli onu yeni tanıyan birileri varmış gibi sürekli kendini lanse ediyor. Ama insanoğlunun hikayesi, yani algı sistemi böyle değildir. Hafızası vardır insanın. Onu tanıyan insanlara hitap etmemiş oluyor. Çünkü onu tanıyan insanlar ondan artık yeni sözler duymak istiyor. Güncel sözler duymak istiyor. Ülkede, dünyada sürekli bir gidişat var. Ülkede sürekli değişen bir şeyler, yani gelişen ya da değişen ya da yeni dünya düzeninin mümessilleri tarafından onların işine yarayacak şekilde gelişen bir şeyler var. Ve bunlara karşı birilerinin konuşması lazım. Cemre Demirel'den örnek verelim.
En azından en önemli şeylere karşı bir tepki lazım yani.
Evet.
Mesela şimdi korona hakkında herkesin bir yorumda bulunması lazım.
Evet, bulunuyor ama herkes bulunmuyor işte.
Kimse kusura bakmasın yani.
Belli başlı insanlar bulunuyor. Onlar da
Ve böylece ben de anlayacağım kim ne. Bu arada onu da söyleyeyim yani.
çok suya sabuna değen şeyler değil maalesef.
Ki anlıyorum da.